Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesi olan yedi nokta altı büyüklüğündeki depreme canlı yayında yakalanan spiker, haber sunmaya devam etti.
Şu dakikalarda bir deprem meydana geliyor. Pazarcık ilçesinde yedi nokta yedi büyüklüğünde bir deprem olmuştu. Şu dakikalarda ben ayakta durmakta ciddi anlamda bir güçlük çekiyorum. Hemen şuraları kontrol altına alacağım. Ve şu dakikalarda efendim bir depremin yaşandığı, artçıların yaşandığını hissedebiliyoruz. Ee, öğle saatlerinde şu dakikalarda saati hemen söylemek isterim. on üç yirmi beş sıralarında bir deprem olduğunu söylemek mümkün. Hala sarsıntının olduğunu ve stüdyo içerisinde bizim şu an kanalımızda stüdyo içerisinde bir deprem meydana geldiğini söyleyebilirim. Ee, çok sakin olmaya davet ediyoruz arkadaşlarımızı da, herkese de bu şekilde yayıncılığımıza devam edeceğiz. Ee, Kahramanmaraş'ta Pazarcık ilçesinde bir deprem meydana gelmişti. Şu dakikalarda hala o depremi yaşadığımızı söylemek mümkün. Ee, teknik cihazlar, ışıkların sallandığını, seslerin ve stüdyonun ciddi şekilde sallandığını söylemek mümkün. Ve hala bu sarsıntı